Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımızda iki yüz seksen ikinci ayet-i kerime Bakara suresinin uzun bir ayet-i kerime, bir sayfa uzunluğunda ve kısım kısım çalışıyorduk. Ve in tef'alu fe innehu fusukun bikum. Eğer bir zarar verirseniz, yani yazan katibe, borcu yazan katibe ve o şahide, o borca şahit olana bir zarar verirseniz, bu nedir, ne sayılır? Fusukun bikum, sizin için fasıklık, yani bir kötülük olur. Baştaki e, vav e, atıf e, harfidir. E, ev lil istinaf veya istinaf harfidir. İstinaf neydi? E, cümlenin, yani sonrasındaki cümlenin öncesinden bağımsız olduğunu ifade ediyordu. Vav ise öncesine e, atıf olduğunu, öncesiyle bağlı olduğunu ifade ediyor. Ve in, e, buradaki e, in e, nedir? Şart e, harfidir e, ve cezim e, harfidir. Tef'alu, e, eğer böyle yaparsanız, bu e, tef'alu e, burada mudari e, meczum e, fiildir ve cezm alameti hazfun nundur. Yani nunun e, düşmüş olmasıdır. E, bu nunu neyi düşürmüş? İn edatı düşürmüş. Ve içindeki vav, tef'alu derken e, bu vav ise e, muttasıl zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallinde faildir. Vel mef'ul e, mahzuftur. Hazfedilmiştir. Ey yani ve in tef'alu şey'en mimma nuhiye anhu. Yani kendisinden e, işte nehyedildiğiniz, yasaklandığınız bir şey yaparsanız. Burada bakın şey'en mimma nuhiye anhu diye bir mef'ulün bih takdir edilir diyor. Fe innehu, buradaki fe e, rabıdatun lil cevabi, yani cevabın başında gelen e, fe'dir. İnnehu da e, inne e, harfun nasihun, neshedici e, harftir. Ne demek neshedici? Yani müpteda ve haberin başına gelerek müptedayı kendi ismi, haberi de kendi haberi yapan edatlar, harflerdir. Vel ha'u, yani innehu'daki e, hu ise fi mahalli nasb'dır, nasb mahallindedir. İsmuhu, innenin ismi olarak. Fusukun, e, fusukun ise e, innenin haberidir ve dolayısıyla merfudur ve ref alameti eddammetu zahiretu ala ahirihi, yani sonundaki açık dammedir diyebiliriz. Bikum, Bu bikum ise kendinize bir fıs, fısık kötülüktür. Ve bu e, bikum e, car ve mecrurdur. Ve huve müteallikun bi mahsuf sıfat li fusuk. E, fusukun mahsuf sıfatına e, müteallıktır. Yani e, fusukun e, işte kainun bikum. Orada kainun gibi e, bir şey var. Fakat ne demiş burada? Takdiruhu indel akberi. Akberiye göre lahikum bikum. Yani size erişecek, size gelecek bir e, kötülük. Ve indi e, inde e, İbn Atiye ona göre e, halun bikum, e, evet, size inecek bir kötülük. Ve teakkabehu semin, e, Semin de onu izlemiş ve kâle demiş ki ve yenbagî en yukaddere kevnen mutlakan, e, yani mutlaka burada e, kainden yani kevin takdir edilmesi lazım demiş. E, li'ennehu sıfatun li fusuk. Fusukun sıfatıdır. Ey fusukun müstakirrun bikum e, veya ey mültebisun bikum veya la e, lasıkun bikum gibi, yani e, işte gelecek, e, size e, olacak gibi manalarla e, burada fusukun bir sıfatı takdir edilir. E, bikum ona müteallıktır diyor. Ve cümletu ve in tef'alu, bu cümle istinafiyedir. E, ev veya matufetun ala cümletil istinaf es-sabika, önceki e, istinaf cümlesine matuftur. Ve cümletu fe innehu fusukun bikum, bu cümle ise fi mahalli cezim, cezim mahallindedir. E, cevabı şart, şartın cevabı olarak. Vettekullah, Allah'tan e, sakının. Evet, buradaki vav e, yine istinaf içindir e, ve e, itteku e, emir fiilidir. E, nunun hasfı üzere mebnidir. Vav burada e, faildir e, ve Allah'e e, burada e, lafzul celale, bu da mef'ulün bihtir, e, mansuptur, nasb alameti fethadır gibi. Ne diyor? Merre irabu misli hâzihil cümle miraren. Bu daha önce defalarca geçti. Mesela diyor yüz doksan dört, yüz doksan altı, iki yüz üç gibi ayetlere bakabilirsin. Vel cümletu istinafiye la mahalle leha minel irab dedi. Bu cümlede bakın istinaf cümlesidir. Ve yuallimukumullah. Evet, bu ifade e, ve size öğretiyor Allah. E, baştaki vav lil istinaf, yani cümlenin bağımsız olduğunu ifade ediyor. Ev lil hal veya bu cümlenin hal cümlesi olduğunu ifade ediyor. O yüzden e, hal vavı da diyebiliriz. Yuallimukum bu ise e, nedir? Fi'lun mudari'un merfu'un e, vel kaf, yani sonundaki e, ku ise e, nedir? Damirun e, muttasılun fi mahalli nasb. Nasb mahallindedir. Muttasıl zamirdir. Mef'ulün bih evvel. Birinci mef'ulün bihtir.
Buradaki e, kumun mimi ise cem-i zukur alametidir. E, vel mef'ulü thani, yani bu ku birinci mef'ulün bih, ikinci mef'ulün bih ise mahzuftur. E, takdir nasıl takdir edilir? Ve yuallimukumullahu ahkamehul mutedammine li mesalihikum. Yani sizin faydalarınızı, sizin maslahatlarınızı içeren ahkamını size öğretiyor. Dolayısıyla burada böyle bir ifade ikinci mef'ul olarak e, takdir edilir diyor. Allahu, bu da lafzul celale e, ve faildir. Ve fi mahallil cümle, cümlenin mahalli hakkında ala ma tekaddeme kavlani, e, yani şu geçenler üzerine iki görüş vardır. Birincisi istinafiyedir. La mahalle leha minel irab. İrab'dan mahalli yoktur. Ve hâzel vecih ezhar minel thani. Bu ikincisinden daha açıktır. E, fi mahalli nasb, ikinci görüş ise nasb mahallindedir. Alel hal, e, hal olarak min fail itteku. İttekunu fail olarak ve takdir ittekullâhe medmunen lekum et-talim evil hidaye. E, yani e, işte Allah'tan e, sakının e, ki e, size e, hidayet ve e, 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 talim, yani e, size öğrettiği şeyler e, kapsamında Allah'tan sakının. Ve zekere el akberi, akberi neyi zikretti? Ennehu yecuzu en tekune halen mukaddereten, e, takdir edilen bir hal olması caizdir demiş. Kâle İbn Hayyan demiş ki ve hâzel kavl, yani yani el hal, hal olması daifun cidden demiş. لِأَنَّ الْمُضَارِعَ, çünkü mudari el vâki halen la yedhul aleyhi vavul hal e, illa fîmâ şez. Yani muzari hal olduğu zaman başına vav'ın gelmesi ancak istisnai durumlarda e, olur demiş. Nahvu kumtu, kalktım ve esukku aynehu, yani gözüne vurarak şeklinde. Mesela buraya demiş gelebilir. Ve la yenbeği en yahmilel Kur'an ale şuzuz. Yuhmele. Evet, Kur'an-ı Kerim'in de şuzuz, yani istisna durumlara hamli, hamli e, olmaz, doğru olmaz diyor. Vallahu bi kulli şeyin alim. Evet, e, bu ifade, yani Allah her şeyi e, hakkıyla bilendir. Baştaki vav e, istinafiye içindir. Allahu lafzul celaledir, müptedadır, merfudur. Bi kulli e, car ve e, mecrurdur. Müteallık bi alim, oraya müteallıktır. E, şeyin e, ise e, mudafun ileyh e, mecrurdur. E, alimun e, ise e, haberül müpteda, müptedanın haberidir, merfudur. Vel cümletu istinafiyedir. İstinafiye cümlesidir. La mahalle leha minel irab. İrab'tan e, mahalli e, yoktur dedi ve e, burada e, Kur'an-ı Kerim'in en uzun e, ayeti, e, yani Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayet-i kerimesi e, bitmiş oldu. Yani çalışmış e, olduk. Kaç bölüm e, sürdü? E, bayağı bir e, üzerinde durduk. E, yani e, detaylı bir şekilde okumaya çalıştık. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla Ve diğer e, ayet-i kerime ile e, devam edeceğiz. E, buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.